X metre uzunluğundaki bir ipe E noktasında bağlı olan bir koyun ip gergin haldeyken A ve B noktalarına gidebilmektedir. İp gergin iken C noktasına geldiğinde EDB açısı 45 derece olmaktadır. Bakınız AB ile CE'nin kesişim noktası D'dir. AB uzunluğumuz 24 olarak verilmiş. ED uzunluğu da 6 kök 2 olarak verilmiş. Yukarıdaki verilere göre koyunun bağlı olduğu ipin uzunluğu kaç santimetredir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu ne demektir arkadaşlar? E noktasında eğer bağlıysa ve x metre uzunluğunda bir ipe bağlıysa bu ip gergin olduğu sürece bakınız. Nedir? Bu ip aslında şöyle yarıçap şeklindedir ve bu koyunun gezebildiği yer bir çember şeklindedir. Soruyu daha rahat çözebilmek için şu şekilde bakın buraya çiziyorum. Koyunun gezebileceği alan şurasıdır arkadaşlar. Bu çember şeklindedir, daire şeklinde daha doğrusu. En gergin olduğu zaman da bu çember üzerinde gezebilmektedir. Peki o zaman sevgili arkadaşlar ne demişiz? AB uzunluğu 24. E merkez olduğuna göre merkezden kirişe bir dikme indirdiğimiz zaman ne yapar? Kirişi iki eşit parçaya böler. 24 olduğu için 12, 12 olarak bölecektir. Peki 6 kök 2 olan ED uzunluğunda bakın burada ne çıktı karşımıza? 45, 45, 90 üçgeni çıktı. Hipotenüsümüz 6 kök 2 ise dik kenarlarımız 6, 6'dır. Peki bizden yarıçap sorulmuş aslında değil mi? Koyunun bağlı olduğu ipin uzunluğu yarıçaptır aslında. Bakın EB'yi oluşturduğumuz zaman bu bir yarıçap olur. Gördüğünüz gibi 6, 12, yani dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs küçük kenarın kök 5 katıdır. O zaman 6 kök 5 olacaktır. Cevabımız B'dir.